Merhaba arkadaşlar. Biliyorum videolar azaldı. Paylaşım yapamıyoruz. Çünkü işlerimiz biraz yoğun bu aralar. Ama bu hem giriş videolarını hem de editleri biraz daha azaltırsam sanki daha fazla video paylaşabiliriz gibi hissediyorum. Bugün konumuz ölçü arkadaşlar. Ölçü nasıl verilir? Neden verilir? Ölçü nedir? Bunun hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle arkadaşlar bizim tüm çizimlerimiz bir şey anlatmak için vardır. Bu konsept proje ise eğer karşı tarafa fikirlerimizi daha iyi anlatabilmek için teknik anlamda bir çizimse, yani bir uygulama çizimi ise burada da inşaatın uygulanabilmesi için teknik verilerdir arkadaşlar bizim çizimlerimiz. Onun için aslında ölçüyü verirken de bu mantıkla bakarsak sanki daha doğru olur diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki öğrencilik zamanlarında özellikle ki profesyonel hayatta da görüyoruz. Yani ölçü olsun diye biraz projeyi, çizimi daha böyle kalabalık göstersin diye veriliyor. Ama öyle değil. Bunun da bir tekniği var. Nasıl verildiğine dair. Öncelikle hızlıca konsepte nasıl verilir? Aslında çok basit ve biraz size kalmış bir şey. Yani tam bir mantığı yok ama biz yarışma projelerinde özellikle ya aks ölçülerini veriyoruz. Sadece aksları veriyoruz. Ya da total bir ölçü veriyoruz. Total bir toplam ölçü veriyoruz. Ya da kütle hareketlerini veriyoruz. Ya da hepsini beraber veriyoruz. Aslında konsepte bu tamamen size kalmış bir şey. Örneğin bir villa, bir konut yapıyorsak orada mahallerin, hani her bir mahallin genişliklerini de verebiliyoruz. Bu tamamen anlatmak istediğinizle ilgili bir şey. Konsept projedeki ölçüler için bahsediyorum. Ama iş teknik anlamda bir çizime denk gelirse bunun bir usulü var bizim bildiğimiz mimari anlamda. Bunu anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle arkadaşlar bu bizim daha önceki videolarda da bahsetmiştim bu planda. Öncelikle arkadaşlar kesinlikle her şeyi layer'lı yapıyoruz biliyorsunuz. Ölçü diye bir layer açayım. Şöyle. Sonra da bunun da rengini fark etmez mavi yapayım. Şimdi arkadaşlar ölçüye geliyoruz. Dimension'a tıklıyoruz. Bir kere kesinlikle ölçeğe göre ölçü vermemiz lazım. Ne demek? Çıktı da bu ölçekle ilgili de ikinci video büyük ihtimalle ölçekle ilgili olacak. Biz çıktı aldığımızda her şeyin belli bir o çizimin okunması lazım arkadaşlar. Ölçüler de genelde 3 milim ya da 2 milim arasında çıktıda görünür. Bunu nasıl ayarlayacağımızı başka videolarda anlatacağım tekrardan. Ama biz burada hatırlıyorsanız size bir layer şablonu ile ilgili bir kısım anlatmıştım. Onun üstünden alalım. Bakın burada bizim ölçülerimiz var zaten. Hani siz de bunları ayarlayabilirsiniz. Şuraya tekrardan geliyorum.
Burada ölçüm var zaten. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 50'ye göre verelim. Fark etmez. 50'ye, 100'e, 20, 200'e göre çıktığımızın çok önemi yok. 50'ye göre verelim. Ne değişiyor derseniz bunlar arasında boyutları değişiyor aslında. Başka bir şey değişmiyor. Geliyorum. İlk olarak arkadaşlar vermemiz gereken şey açıklıklar. Ne demek açıklık? Bir kere kabadan veriyoruz. Bu malzeme kalınlıklarını genelde vermeyiz teknik anlamda. Bakın geliyorum. Buradan verdim arkadaşlar. Şuraya tıkladım. Layer'ımı almadım tabii ki. Bu yanlış. Hemen layer'ımı alıyorum. Layer'sız çizim yapmıyoruz arkadaşlar kesinlikle. Hatta bunu da tekrardan yapayım. Geliyorum. Dimension diyorum. Bakın. Burayı verdim. Sonra böyle de verebilirim. Bakın buradan burayı ama bu şey olur, zor olur. Böyle vermiyoruz. Genelde continue kullanıyoruz. Bakın continue dediğimizde zaten oradan devam ediyor. Hatta şunu da kapatayım. Daha rahat olsun. Continue dedim arkadaşlar. Son kalan yerden devam ediyor. Bakın devam ediyorum. Devam ediyorum. Neyi veriyorum? Açıklık arkadaşlar. Açıklık ne demek? Kapı, pencere, boşluk, bunlar gibi şeyleri veriyorum. Bakın geldim. Burada iki tane pencerem var. Devam ediyorum. Şunu veriyorum. Geldim. Artık cephemde buradan sonrası burası cephe sayılıyor. Bakın burayı veriyorum. Geldim. Geldim. Bakın üstte devam ediyorum. Şurayı vereyim. Burayı vereyim. Bakın. Böyle devam ediyorum. İstersem ileri düzeyde bu 1 bölü 20 olduğunda buradaki profilleri de verebilirim. Profil akslarını. Ama şimdilik 1 bölü 50'de aslında çok da detaya girmiyorum. Geliyorum. Şimdilik yeter bu kadar. Açıklıkları verdim arkadaşlar. Hatta bunlar da birazcık yukarıda olması lazım. Bak şöyle azıcık yukarı alayım. Bizim eski ölçülerimiz var. Eskiden verdiğimiz, onları kapatayım. Bakın neyi vermiş oldum? İlk aşamada açık ve kapalı alanları verdim. Sonra ikinci de arkadaşlar tekrar geliyorum. Kütle hareketi veriyorum. Ne demek kütle hareketi? Bakın cephede şurası bir kütle olarak görünüyor. O zaman ben burayı veriyorum. Bakın geliyorum. Sonra continue diyorum. Kütle hareketim neresi? Burası. Bu biraz şeye kalmış, size kalmış. Kütle nereye algıladığınıza dair. Bakın şurada bir merdiven kütlem, merdiven boşluğum var. Ben burayı da ayrı bir kütle olarak algılıyorum. Bakın. Sonra burayı veriyorum. Tamam mı? Bunun dolu boşunu vermedim. Çok önemli değil. Yani önemli değil derken şimdi vermiyorum. Normalde her yeri vermemiz lazım. Üçüncü olarak arkadaşlar aks ölçüsü veriyorum. Bakın geliyorum. Aksımın ölçüsünü şöyle verdim. Continue diyorum. Tüm gördüğüm aksları veriyorum.
Şöyle. Daha sonra neyi veriyorum arkadaşlar? Tabii ki total ölçü. Geliyorum buradan. Nereye kadar ölçü verdiysek burayı şöyle yakalayamadım. Hop, yakaladım. Geldim, bunu verdim. Bakın arkadaşlar. Yani açık kapalı, kütle hareketi, aks ve total ölçü. Bunu her cephedeki her ölçü için vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdilik buraya vermedim ama hani normalde, hatta şöyle yapayım. Bunları sileyim. Bakın, gördünüz mü? Biz bu mantıkla binanın tüm cephelerine, tüm planlarda bu ölçüyü veriyoruz arkadaşlar. Bu anlattığım aslında 1 bölü 50 için bu ya da 1 bölü 100 için. Bu 1 bölü 20'ye inerse daha fazla detay vermemiz lazım. Ya da iç mekana inerse bakın daha fazla detay vermemiz lazım. Neyi vermişiz burada? Bakın duvarların kalınlıklarına kadar vermişiz. Bu biraz şeye kalmış. Hangi ölçekte ne kadar detay verdiğinizle ilgili bir şey. Buradaki kapı boşluklarını falan da verebiliriz, iç mekan için söylüyorum. Ama hep şunu lütfen düşünün ölçü verirken. Bu birilerine bir şey anlatması lazım. Bu birileri sunumunuzu izleyen işveren de olabilir, okulda hoca da olabilir ya da inşaatı yapacak usta da olabilir ya da şantiye şefi de olabilir. Yani insanlar baktığı zaman, bu inşa edileceği zaman bu yapı, o kapı, o duvar, o pencere, o boşluk, o kütle kaç santim? Bunu görmemiz lazım arkadaşlar. Bu mantıkla ilerlerseniz en doğru ölçü aslında bu olur. Ezberlemeyin lütfen. Sadece şunu ezberleyebilirsiniz belki. Hani 4 aşamada verildiği, tekrar edelim onu. Açık kapalı, kütle hareketi, akslar ve toplam ölçü. Bunun haricinde aslında mantık yürüttüğünüz zaman nasıl inşa edilir bu proje diye düşünürseniz aslında doğruya erişirsiniz diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenir, abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.